Kendisini estetik doktoru olarak tanıtan Raşit Güler, minibüsünü VIP hizmet veren seyyar bir güzellik merkezine çeviriyor. Lise mezunu olmasına rağmen müşterilerine botoks, yağ aldırma, yüz gençleştirme gibi kritik operasyonlar yapan sahte uzman paraya para demiyor. Ama hakkındaki şikayetler artınca suçüstü yakalanıyor.
Dolgu, botoks, yağ aldırma, yüz gençleştirme, iğneli iğnesiz estetiğe dair tüm işlemleri yapıyordu. VIP minibüsünde seyyar güzellik merkezi hizmeti sunan lise mezunu sahte uzman yakayı ele verdi. Kendisini estetik doktor olarak tanıtan Raşit Güler, oldukça lüks donattığı minibüsünü güzellik merkezine çevirdi. İçinde estetik operasyonlarında kullanılan her türlü cihaz vardı. Hatta müşterilerine alkol ikramında bulunmak için bir bar bile yaptırmıştı.
Turistlere hedef alan Güler oteller bölgesini mesken tutuyordu. Tuzağa düşürdüğü turistlere diş beyazlatma, dolgu, botoks, yağ aldırma gibi kritik operasyonlar yapıyordu.
İşlerini büyütmek için profesyonel bir ekiple bu reklam filmini çekti. Reklamda duraktan aldığı müşteriye ön görüşmenin ardından botoks işlemine başlıyordu. İllegal yollarla yaptığı bu tehlikeli işlemleri sosyal medyadan paylaşmayı da ihmal etmiyordu.
Bu doktorculuk oyunuyla VIP seyyar güzellik hizmeti sayesinde çok para kazanıyordu. Lüks son model arabalar, pahalı kıyafetler, lüks yaşam tarzı derken hayatı kısa süre içinde değişmişti.
İl Sağlık Müdürlüğü'ne peş peşe gelen ihbarların ardından ekiplerin radarına takıldı. İncelemelerin ardından operasyon için düğmeye basan jandarma sözde doktoru VIP minibüsüyle müşterisine giderken yakaladı. Şüphelinin aracında ve evinde yapılan aramada 2 milyon 500 bin lira değerinde kaçak botoks, tıbbi ilaç, enjektör ve kayıt dışı cihazlar ele geçirildi. Lise mezunu olduğu ortaya çıkan sahte doktorun dolandırıcılık, yaralama gibi 4 ayrı suç kaydı olduğu da belirlendi. Jandarmadaki işlemleri tamamlanan Raşit Güler adliyeye gönderildi.